Koyan e, bir yazarımız var. E, çarşafın İran menşeli olduğu e, dolayısıyla e, çok da bize ait bir kıyafet olmadığını.
Evet, o kişinin hiçbir ilmi yoktur. E, asla görüşlerine itibar edilemez. E, ama artık ağzı olan konuşuyor zamanındayız. E, bir şeyler konuşmuş. Haber aldığıma göre. Çarşafın menşei e, İslamidir. E, yok efendim Kadisiye Savaşı'ndan sonra İran Müslüman olmuş da orada öyle çadır denirmiş de orada efendim onları görmüşler de oradan Müslümanlara gelmiş.
Evet.
Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları varken İslam'ın temelinde Ahzab suresinin ayetleri, Nur suresinin ayetleri varken efendim İran fethedilmiş de İran'ın kıyafetine muhtaç olmuş koca İslam camiası. Böyle bir saçmalık ve safsata ancak böyle adamlara yakışır. Şimdi
Hayır, dinin isteğine uygunsa ha İran'dan gelmiş ha Çin'den gelmiş fark eder mi?
hayır anladım da yalandır bu beyan. Neden? Çünkü Ebu Davud'da hadis vardır. Ümmü Seleme validemiz buyuruyor. Ahzab suresinin Estaizu ya nebi kulli ezvacike ve benatike ve nisâil müminîne yudnîne aleyhinne min celâbibihinne. Ey Peygamber-i Zişan, eşlerine, kızlarına ve bütün inananların kadınlarına söyle ki üzerlerine cilbaplarını sarkıtsınlar. Çeksinler. E cilbap, celabip geçiyor Kur'an'da. E bunun müfredi, tekili cilbaptır. E cilbap açın lügatı milhafedir. Milhafe e, çarşaf diye geçer. Çar, çarşaf, ferace diye geçer ama çarşaf da o lügatta geçer en baş lügatıdır. E, Ömer Nasuh Efendi böyle mana verir. Konyalı Mehmet Vehbi Efendi böyle mana verir. Bunlar ilk müfessirlerdir. Yani Türkçe'ye ilk çevrilen dönemdeki insanlardır. İsmail Hakkı İzmirli buna mana verir. Bütün e, tefsir, meallerinde. Elmalılı Hamdi yazır. Ee, özellikle İstanbul'a geldiğimde, yani Osmanlı'nın son döneminde, biliyorsunuz Sultanahmet dönemindeki bir insan, ee, İstanbul'a geldiğimde bütün şehir kıyafetini çarşaf olarak gördüm. Çarşaflılar, e, medeni kıyafet, yani çarşaf, Medine şehir demek.
Şehir.
Şehir kıyafetinin, şehir kıyafetini çarşaflı olarak gördüm diye tefsirinde Hak dini Kur'an dili e, e, efendim e, tefsirinde Hak dili Kur'an dili, Hak dini Kur'an dili olacak.
Öyle hak, hak dini Kur'an değil.
E, bu tefsirde yazıyor. Bu kadar müfessirler bunu yazıyor. O sonra Ümmü Seleme annemiz olacak. Diyor ki bu ayet nazil olduğu zaman ertesi gün yola çıktım, Medine'nin sokakları siyah kargalar gibi. Bir de kalkmış milletin şey, kara çarşaf diyor. Tabii rengi siyahsa da beyaz çarşaf diyecek hali yok ama hakaret edi bu kadar insanların, yüz binlerce insanın giydiği, e öyle tabii, yüz binlerce insanın giydiği, efendim milyonlarca insanın kabul ettiği ve benimsediği ve namusu saydığı ve sütresi saydığı ve avreti saydığı bir libasa nasıl kara çarşaf diye hakaret edilebilir?
Yani istiskal amaçlı mı söylendiğini düşünüyorsunuz?
Bu ne terbiyesizliktir. Bu ne cüretsizlik, cürettir. Ama ve lakin E, kara meselesinden yola çıkarsak, bu siyah renk menk konusuna da Ümmü Seleme annemizin beyanında Medine sokakları siyah kargalar gibi, siyah kargalar şeklinde kadınlara, e, kadınların e, tesettürüne sahne olmuştur. Ancak o zamanla bu zamanki çarşafın bir farkı, arada bir lastik geliştirilip o lastiğin üstüne de tabii üstteki bölüm sarkıtılıyor, lastik görünmesin diye. Fakat o lastikten de hani rüzgarla şundan bundan çocuk tutacak, bir şey tutacak, o yana bu yana ferace usulünde e, İran modelinde falan böyle tutuyor ama toptan pazar olduğu için, lastiği mastiği olmadığı için riayetsizlik oluyor. En ufak bir şeyde açılmalar oluyor. Bundan dolayı bir e, lastik geliştirmiş şu andaki çarşaf da bizim özellikle camiamızın giydiği çarşaflarda. Yoksa asr-ı saadetten bir farkı yoktur. Çünkü siyah kargalar gibi diyor Ebu Davud hadisinde. E, dolayısıyla renk de orada belirtilmiştir. Renk de vardır. E, o artık daha bu annelerimizin, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinin de giydiği bir kıyafete böyle istiskal amaçlı beyanlar asla doğru değildir.